Arkadaşlar, sizce Brawl Stars'a yeni gelecek olan karakterler veya kostümlerinden bahsedeceğim bu videoda. İlk olarak Oli var. Gerçekten tank bir karakter ve gizemli. Ve şimdi size hikayesini okuyacağım. Oli Star Park'ta kendi kendi özel uçan kaykayıyla dolaşır, tehlikeli manevralar yapar. Ama hiç sorun çıkarmaya bayılır. Hip hop müzik hayranı olan Oli müzik setini yanında hiç ayırmaz. Dinlediği müzikler de resmen bulaşıcıdır. Müziğini duyan savaşçılar dayanamayıp dans etmeye başlar. Böyle arkadaşlar. Biraz çirkin ama olsun. Vuruşu ise böyle arkadaşlar. Gayet bence iyi vuruyor. Ultisi ise arkadaşlar sanırım şöyle bir şey. Adamların vuruşlarını dolduruyor. Durun bir. Ne yaptık? Yo, hiçbir işe yaramıyor. Bir şey anlamadım ama neyse. Yine de bence güzel bir karakter. Yani sadece galiba hasar veriyor. Karakterimizin ultisi ise Oli zorlu bir uçan kaykay hareketiyle ileri atılır ve müzik patlamasıyla 1600 hasar verip tüm düşmanları ve edermiş. Oli müzik patlaması dolarken saldırı yapamaz ve ilk düşmanlar Oli'ye doğru ilerlerken kontrol edilemez diyor. Sıradaki karakterimiz ise Meeple.
Tactical positioning is key, everyone.
Evet arkadaşlar, ben bunu okumuştum. Şöyle isterseniz şu an okuyabilirsiniz. Şöyle bir şey hikayesi. Meeple bir oyuncu gibi bir şey böyle. Fakat hile yapanlardan veya oyunu bozanlardan hoşlanmıyor. Ama aslında tek hile yapan birisi var, o da kendisi. <laughs> Kendisi hile yapıyor ama başkasının yapmasını sevmiyor. Biraz saçma, beyinsiz bir karakter. Zaten oyuncu bu, beyni nasıl olsun. Arkadaşlar, karakterimizin vuruşu ise biraz Fang'e benziyor ama Fang değil. Arkadaşlar, ultisi ise duvara attığımız zaman duvarın içinden geçebiliyor. İşte hile yapıyor arkadaşlar. Zar ise ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Ha doğru, zar böyle yapıyor. Zar böyle şeyi kapatıyor. Böyle mesela birini sıkıştırmak istiyorsunuz. Böyle diyelim. Bir kişiyi böyle sıkıştırdınız. Siz arkadaşlar birisiyle tek başınıza şey yapmak istiyorsunuz. Onun gibi bir şey. Mesela diyelim birisiyle tek başınıza vs yapmak istiyorsunuz. Yani böyle buraya sokup bunu öldürebilirsiniz böyle. Hatta belki hileyi de kullanıp böyle şey kolayca kesebilirsiniz. Karakterimizin hiperi falan yok. Diğer karakterimizin de yok.
Diğer karakterimiz oyuna geldi fakat ben yine de bir daha bahsedeyim. Karakterimiz adı Buzz Işık Yılı. Sınırlı süreli bir savaşta yine. 3 farklı modu var. Lazer modunu göstereyim zaten bazı. Bunu Brawl Stars'ta bedava veriyorlar ama sanırım süresi bitmiş. Vermiyorlar daha, bilmiyorum arkadaşlar. Bana falan vermediler diğer hesaplarıma. Böyle bunu yakıyor. Bunun ilk modu. Ultisi ise böyle Rico'ya benziyor. Ama Rico değil. Buzz Işık Yılı Toy Story'den bir tane karakter arkadaşlar. Bir dakika, ultisininle beraber kullanacaktım. Böyle arkadaşlar, çok bir şey yaradığını görmedim. Yani. Evet. Evet, yakından Spike gibi. Sıradaki ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir kılıç modu. Ulan ben gaming ne yapıyorum ya? Arkadaşlar. Ultisi ise böyle. Kenji'ye benziyor fakat Kenji değil. Ultisi de böyle aynısı gibi işte. Yine aksesuar falan aynı. Bu arada aksesuarını değiştiremiyor. Evet arkadaşlar, değiştiremiyor demiştim. Değiştirilmiyor. Diğeri ise arkadaşlar kanat modu. Yine şeyler atıyor. Ve arkadaşlar Piper gibi uçuyor.
Maximum power.
Yani aslında Janet'e benziyor ama Piper gibi de çok hızlı bırakıyor. Evet, böyle. Arkadaşlar şimdi size çok sevdiğim iki tane yeni kostümü göstereceğim. Birincisi ise bu arkadaşlar, çok tatlı.
Forever.
Bir de diğeri ise peluş abi, çok tatlı. Yesim geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelelim. Şimdi sizlere bundan bahsettim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.